Selam. Şimdi göstereceğim uygulama ile 5 dakika içerisinde bir uygulama yapacağız ve yayınlayacağız. Yapay zeka ile birlikte gerçekleştireceğiz bunu. Hadi kodlayalım. Şimdi şöyle bir web sitesi var. Val.town diye. Bu web sitesine geliyorum. Öncelikle bir kayıt olmam gerekiyor. Sign up dedim. Buradan mail adresimi gireceğim. Continue dedim. Şimdi bize bir doğrulama kodu geldi. Hemen onu doğruluyorum. Şöyle geldi. Evet, doğrulamam başarılı. Buraya örnek bir isim yazacağım. Hemen next dedim. Skip diyorum şimdilik. Evet. Şimdi şu sol yukarıda Townie AI diye şurada bir seçenek var. Buna tıkladım. Uygulamayı yazmaya başlıyorum şimdi. I want to create a fields should be. Şimdi ilk sorgumuzu gönderdik. Evet, uygulamayı yapmaya başladı. Şu sağ tarafta kodları yazıyor. Evet, şimdi bitirdi. Şuradan adresini kopyalayayım. Şuraya geliyorum. Yapıştırdım. Evet, geldi, bize bir arayüz yaptı şimdi. Family Expense Tracker diye. Price diyor 55. Description. House. Add expense dedik. Evet, şu ana kadar bir sıkıntı yok. Şunu da deneyelim. 10 dolar test için monthly expense, add expense dedim. Evet, aylık olanı burada farklı bir ikonla düzeltti. Şimdi bunu nasıl ilerletelim? Şuradan kapattım bunu. Şimdi buraya biraz daha böyle detay bir bilgi yazmam gerekiyor. This app login and register page. Aile üyeleri için giriş sayfası ve kayıt olma sayfası diye bir sayfa eklemesini söyledik. Şimdi biraz daha detay bir bilgi olarak. Sağ tarafta uygulamayı şu an tekrardan yazıyor. Şimdi burada bir hata aldı. Bu hatayı düzeltelim. Şurada zaten bana öneri olarak sundu. Hata üzerinde tekrardan çalışıyor. Tekrardan yazmaya başladı kodu.
Evet, tamamladı şu an. Hataları da düzeltti. Geliyorum buraya. Önce bir kayıt olalım. Şifremi yazdım. Kayıt oldu. Şifremi otomatik buraya doldur ama ben yine de tekrardan yazayım. Login dedim. Never. Şimdi geldim buraya. Tekrardan 55 dedim. Açıklama, house, add expense dedim. Eklemedi. Şimdi buraya biraz daha bir detay vermem gerekiyor. Hatayla karşılaştım. Kullanıcı buraya price ve description yazdığında, add expense'e bastığında şu tabloda da aynı zamanda gözükmesi gerekiyor. Geliyorum buraya. Şimdi geldim. Tekrardan düzeltti. Kopyaladım. Şuraya giriyorum. Kullanıcı ismimi gireyim. Login dedim. Önceki yazdığımı getirdi. Tekrardan yazıyorum. Bir 10 dolar yazdım. Şuraya herhangi bir şey yazalım. Aylık monthly expense olsun. Add expense dedim. Evet, buraya geldi. Şimdi şu ekranda da burada ne kadar harcama yaptıysam hem kullanıcı ismiyle hem de totali şurada özet olarak göstermeye çalışacağım. Detay bilgi için tekrardan bir komutu yazdım. Şu an çalışıyor. Yani sürekli böyle detay bilgi vererek aslında onunla konuşarak uygulamayı yavaş yavaş kendi istediğim şekilde ilerletiyorum. Son halini bitirdi. Şurada bana uyarılarını yaptı. Kopyalıyorum şimdi adresimi yine. Şuradaki sekmede açıyorum. Burada daha sağlıklı çalışıyor. Açtım. En son zaten bağlanmıştı ama tekrardan gireyim. Kullanıcım vardı. Ha, bulmadı. Kayıt olayım tekrardan. 1 2 3 3 2 1. Register dedim. Tamam. Şimdi login'e geldim. Şifremi buradan tekrar gireyim. Evet, price'ım 55 dolar for car dedim. Her ay yapıyorum bunu. Add expense dedim. Şimdi geldi buraya kullanıcı ismi, ödemesi, açıklaması ve aylık olduğunu. Ne yapmıştım en son? Detay bilgi istedim de şurada total harcama miktarını yukarıda göstersin diye. Tekrardan geldim. 10 dolar.
Şöyle bir şey yapalım. Bu da normal bir harcama olsun. Şurada bunu da gösterdi. Aylık mı, aylık değil mi diye seçeneklerim de doğru düzgün çalışıyor. Farklı bir aile üyesiyle giriş yapıp kayıt olup giriş yapmayı deneyeceğim. Bunun için de şu linkimi kopyaladım. Yeni bir tarayıcı açayım şöyle. Açtım uygulamamı. Register dedim. ABC test. 3, 3, 2, 1. Register dedim. Kayıt oldu. Bağlanıyorum. Şimdi burada diğer kullanıcının yapmış olduğu kayıtları görüyorum zaten girdiğimde. Ortalama harcamayı da görmüş oldum. Geldim. Şimdi bu kullanıcı da kendi harcamalarını girecek. 100 dolar hair dedi. Aylık. Add expense dedim. Total 165 dolar oldu ve kendi kullanıcı ismimle buraya kaydımı atmış oldum. Her ay yaptığı için de burada da aylık seçeneği işaretli bir şekilde, doğru bir şekilde girmiş oldu. Evet, gördüğünüz gibi 5-10 dakika gibi kısa bir süre zarfında bildiğiniz aile üyeleri için Expense Tracker uygulaması yazmış olduk yapay zeka tool'u ile. Burada göstermiş olduğumuz Walltown platformu ile bunu geliştirmiş olduk. Buranın en güzel tarafı da hızlı bir şekilde burada kendi altyapısında bunu da yayınlamış oldu. Bu linkimi kullanarak ben aslında aile üyelerime bu uygulamayı kendi aramızda kullanımını sağlamış olacağım. Bu platform ile aslında aklınıza gelen hızlıca bir uygulama varsa hemen geliştirip yayınlama işlemleriyle uğraşmadan böyle hızlı bir şekilde kullanımı açabiliyorsunuz. Ben kullanırken çok keyif aldım. Bunu keşfettiğimde böyle bir örnek hazırlayayım istedim. Şurada da ücretlendirme seçeneği var. Şu ana kadar ücretsiz seçeneğiyle geliştirmiş olduk biz bu uygulamayı. Şurada da Pro seçeneğinde de zaten aylık 10 dolar gibi bir cüzi bir ücreti var. Sizlere de bu platformu tavsiye ederim.